Evet bu.
Bu mudur budur.
Budamayı da kaptın ya. Helal olsun valla. Barış. Bir günde çözdün işi.
İstanbul'a gidince biraz da teorisine de bakarım ya.
Hmm.
Evet.
Neleri yanlış yaptım.
Öyle bir TV var biliyor musun? Öyle bir kanal var.
Ya zeytinin bilmem nesi diye bir belgesel var diye hatırlıyorum. Ben hatır şey var mı belgesel zeytinle alakalı?
Vardır.
Var.
Güzide'nin bir arkadaşı çekecekti.
Hı.
Daha doğrusu öğrencisi.
Bir kanal var ama ağaç ne zaman nasıl hangi ağaç budanır aşı.
He Tarım TV mi ne öyle bir şey var galiba ya.
Öyle on, onda izlediğin zaman her her halükarda bir gün bir ağaç budamasına rastlarsın hani.
Duymuştum da şey yapmadım.
Zamanını her şeyini anlatıyor. Ben ne kadar anlamasam da. Oo, tekne kıyıdan uzaklaşıyor. Çok güzel bir görüntü.
Sabah selamlaştık onunla. Bir tane varsa eğer.
Hı hı.
Çok mu onlardan?
Ay, şaka.
Var var.